Selamlar, ben dijital pazarlama uzmanı Ümit Yılmaz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bu videomda sizlere markalardan oldukça geri bildirim gelen Instagram Mavi Tik, yani onaylanmış hesap nasıl alınır, bu konu hakkında elimden geldiği kadarıyla bu videoda bilgiler vermeye çalışacağım. Arkadaşlar, Mavi Tik öncelikle kime veriliyor? Biraz bundan bahsetmek istiyorum. Mavi Tik tanınmış kişilere verilmekte. Bunun amacı da sahte hesapların önüne geçebilmek için aslında verildiğini söyleyebilirim baktığımız zaman. Peki Mavi Tik almak için neler gerekli? Öncelikle Mavi Tik almak için tabii ki bir tanınmış kişi olmanız lazım. Yani bunun minimum on bin takipçiniz olması gerektiğini ortalama olarak söyleyebilirim. Aynı zamanda sizin markanızı Google arama motorunda, e, global haber sitelerinde, yani bilinen haber sitelerinde içerikler olması lazım. Sizin markanız hakkında yazılan. Çünkü bu Instagram Mavi Tik başvurusu yaptığınızda moderatörler manuel olarak kontrol etmekte. Kontrol ederken öncelikle Instagram hesabınızda, daha sonra sizin markanızı e, arama motorunda arattığında e, çıkan içerikler, haber site, haber siteleri, videolar gibi e, içeriklere bakıyor. Yani sizin markanızın Mavi Tik almak için tanınmış kişi olması kesinlikle gerekmekte. Eğer zaten tanınmış kişiyseniz ve sizin hakkınızda içerikler varsa Mavi Tik başvurusu yaptığınızda onay geleceğini söyleyebilirim. Ama onay gelmezse demek ki bu kriterleri karşılamıyorsunuz anlamına gelir. Peki Instagram Mavi Tik başvurusu nasıl yapılır? Zaten bunu hepiniz kısaca biliyordur ama ben tekrardan bilmeyenler için göstermek istiyorum. Öncelikle tabii ki Instagram'a giriyorsunuz. E, profilinizi tıklıyorsunuz. Profilden sonra e, sağda üç çizgi çıkıyor zaten arkadaşlar. Baktığımız zaman sağdaki üç çizgi menüsüne tıklıyorsunuz. Burada en altta ayarlar bölümü var. Ayarlar menüsüne tıklıyorsunuz. Ayarlardan sonra hesap. Hesaptan sonra aşağıda zaten doğrulama iste kısmı var. Bu da burada doğrulama burada doğrulama iste kısmına geldiğinizde kullanıcı isminiz zaten otomatik olarak hangi hesap üzerinden başvuru yaparsanız otomatik olarak geliyor. Adınızı, soyadınızı, e, bilinen yani tanınmış isminizi istiyor. Buradan bir kategori seçmenizi istiyor. Eğer size uygun kategori yoksa diğeri seçebilirsiniz. Ondan sonra aşağıda da kimlik fotoğrafınızı istiyor. Bu bilgileri doldurduktan sonra gönder tuşuna basabilirsiniz. Belli bir süre sonra zaten bu konu hakkında size geri bildirim geliyor. Tabii ki red alırsa size neden reddedildiği hakkında bir geri bildirimde bulunmuyor. Demek ki tanınmış kişi değilsiniz demek istiyor burada. Yani burada sizin tanınmış kişiliğinizi, markanızın bilinirliğini biraz daha arttırmanız gerekiyor. İşte sadece Instagram'da değil, demiş olduğum gibi haber sitelerinde veya çeşitli global içerik sitelerinde sizin hakkınızda yazılmış içeriklerin de olması gerektiğini söyleyebilirim.
Tabii ki bu konu hakkında kurumsal markalar tarafından da talepler gelebiliyor. İşte bir marka çok tanınmamış ama mavi tik hizmeti almak isteyebiliyor. Tabii ki bu konu hakkında hizmet sağlayanlar var baktığımız zaman. Ben de zaten bu konu hakkında tanıdığım bir kişinin linkini aşağıda açıklamada paylaşacağım. Ama tabii ki mavi tik hizmeti almak pahalı bir e, hizmet arkadaşlar. Çünkü sizin içeriklerinizi global haber sitelerinde yayınlıyor baktığımız zaman. Tabii ki bu hizmetin de bir garantisi yok baktığımız zaman. Çünkü bunu manuel olarak Instagram moderatörleri kabul ve reddediyor. Siz istediğiniz kadar ücretli e, haber sitesinde içerik yayınlarsanız yayınlayın. Eğer moderatör bunu fark ettiyse tabii ki size mavi tik vermeyebilir baktığımız zaman. Aslında benim bu video hakkında aktarmak istediklerim bunlardı arkadaşlar. Eğer daha fazla videomu takip etmek isterseniz lütfen YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.